İBB Meclisi İYİ Parti Grup Başkan Vekili ibrahim Özkan, Meral Akşener'in talebi üzerine istifa etmişti. CHP ile işbirliğinden yanaydı Özkan. İbrahim Özkan meclis üyeleri tarafından yeniden seçildi ve bu gelişme parti içinde yeni bir krize daha neden oldu.
İYİ Parti'nin yerel seçimlere 81 ilde kendi adaylarıyla girme kararının ardından partide art arda istifalar yaşandı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde kamu bankalarından 1 lira dahi kredi alınmadığını gördüm.
Son olarak da ittifaka destek açıklamaları yapan İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi İYİ Parti Grup Başkan Vekili ibrahim Özkan, Genel Başkan Meral Akşener'in talebi üzerine görevinden istifa etti.
Yani bu kabul edilebilecek bir şey değil. İstanbul Büyükşehir
Bu gelişmenin ardından İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'ndeki İYİ Parti grubu yeni grup başkan vekili seçmek üzere toplandı. 9 meclis üyesi bulunan İYİ Parti grubunun toplantısına İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı aday adayı olan İYİ Parti Grup Sözcüsü Suat Sarı katılmadı. Toplantıda 8 meclis üyesinden 7'sinin oylarıyla ibrahim Özkan yeniden grup başkan vekilliğine aday olarak gösterildi ve seçildi. Toplantıda alınan kararla grup sözcüsü Suat Sarı'nın yerine de Bora Kılıç seçildi.
Büyük Önder'e sonsuz minnet ve özlemle andığımı da buradan belirteyim.
İbrahim Özkan'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis grubuna yeniden seçilmesine İYİ Parti İstanbul İl Başkanlığı'ndan tepki geldi. İl Başkanı Yücel Coşkun imzalı açıklamada istifa ettirilen Özkan'ın yeniden aynı göreve seçilmesinin teamüllere aykırı olduğu ifade edildi. Bu kararın altında imzası bulunan İYİ Partili meclis üyelerinin kesin ihraç istemiyle disipline sevk edildikleri duyuruldu.